Aşk geri döner. Uzun uzun yıllar önce Madevnagar Krallığı'nda Prens Jacob ailesi kral ve kraliçe ile birlikte yaşarmış. Yakışıklı ve oldukça cesur bir gençmiş. Jacob başka bir krallığın prensesi olan Lily'ye delicesine aşık olmuş. Lily son derece güzelmiş ve bir süre sonra o da prense kaptırmış gönlünü. Lily ve Jacob derin bir aşk sancısının tam da eşiğine gelmişler. Lily, ben artık sensiz yaşayamıyorum. Sanırım artık babanla evliliğimiz hakkında konuşmamın vakti geldi. Lily, Jacob'ın evlenmek istediğini duyunca çok heyecanlanmış. Jacob, Lily'nin ailesiyle görüşmüş ve kendisiyle evlenmesini istediğini söylemiş. Kral, Lily'nin de Jacob'a delicesine aşık olduğunu anlayınca evliliğe onay vermiş. Tarih bir sonraki ay olarak belirlenmiş. Düğün tarihi belirlendikten sonra Jacob ve Lily mutluluk içinde tarihin gelmesi için sabırsızlanırken bir gün rakip krallığın kralı Jacob'a onunla savaşması için meydan okumuş. Jacob bu meydan okumayı kabul edip savaşmaya başlamış. Düşmanı kendisinden daha güçlüymüş ve Jacob savaşı kaybetmiş. Jacob rakibine yenildikten sonra canını kurtarmak için kaçmış. Kaçarken de bir uçurumdan nehre atlamış. Jacob nehre atladıktan sonra güçlü akıntının da etkisiyle krallığından çok uzaklara sürüklenmiş. Uçurumdan aşağı yuvarlanırken de başından ağır bir yara almış. Nehrin kıyısında bilinçsizce yatıyormuş. Bir balıkçı ve karısı küçük kızlarıyla birlikte nehre yakın bir evde yaşarlarmış. Evin kızı Jacob'ı orada öylece yatarken gördüğünde nehrin kıyısında yürüyüş yapmaktaymış. Jacob'ın başından kanlar aktığını fark ettiği anda hemen kendi omuzundan destek alarak onu eve götürmüş. Bu kızın adı Nora'ymış.
Baba, bu adamı nehrin kenarında baygın yatarken buldum. Ben e, düşündüm ki biz ona yardım edebiliriz.
Nora'nın ailesi onun bu kadar kibar ve yardımsever biri olduğunu görmekten memnunlarmış. Ama yaşlandıkları için adama bakacak güçleri yokmuş. Nora adamın yarasını sarma ve onunla ilgilenme görevini üstlenmiş. Biraz zaman geçtikten sonra prens kendine gelmiş. Etrafına bakınırken afallamış ve kafası karışmış görünüyormuş. Aa, aa, ben, ben kimim? Buraya nasıl geldim? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Nora ve ailesi bunu duyduklarında adamın hafızasını tamamen kaybettiğinden emin olmuşlar.
Lütfen korkma. Seni nehrin kenarında yaralı halde yatarken buldum. Eve getirdim ve yaralarını sardım. Artık bilincin tamamen yerine geldi. Bence artık iyi durumdasın. Geçmişin hakkında gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun? Bu haldeyken nehre ulaşmayı nasıl başardın?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum. Nehrin kıyısına nasıl indiğimi bile bilmiyorum. Her şey çok bulanık zihnimde.
Endişelenme. Bundan sonra senin evin burası ve ben de sana artık John diye sesleneceğim.
O günden itibaren hafızasını kaybeden Prens Jacob, Nora'nın evinde yaşamaya devam etmiş. Nora, prens'e çok iyi bakmış. Onunla ilgilenmiş. Özellikle onun için lezzetli yemekler pişirmiş. Öte yandan Lily, savaşmaya giden ve bir daha geri dönmeyen prensi için günlerini ağlayarak geçirmekteymiş. Artık yeme içme gibi şeylerle hiç ilgilenmiyormuş. Babası Elaya, kızının bu durumuna çok endişeleniyor ve üzülüyormuş. Sevgili kızım, yaşananları artık geride bırakman gerekiyor. Yemek yemeyi, kendi hayatını yaşamayı bırakırsan ve sana bir şey olursa biz ne yaparız sonra? Sana yalvarıyorum. Lütfen artık prensi unut. Artık hayatta değil ve geri döneceğine dair bir umut da yok. Sana tavsiyem hayatına yeniden başlaman sevgili kızım.
Hayır baba. Nefes aldığım sürece Jacob'ı asla unutamam. O benim tek gerçek aşkım. Onu unutmak benim elimde olan bir şey değil. Baba, eğer aşkım gerçekse Jacob bir gün mutlaka geri dönecektir. Kalbim artık onun... Kalbim onun yaşamadığını kabul etmiyor. Bana geri dönmek zorunda. Döndüğü güne kadar ben hayatımı sadece onun anılarıyla yaşayacağım. <laughs>
Lily, babasının ısrarına rağmen hayatına devam etmeyi ve Jacob'u unutmayı reddetmiş. Onun geri dönmesini beklemeye kararlıymış. Öte yandan Prens Jacob, John olarak Nora ile giderek daha fazla zaman geçiriyormuş. Her gün mutfak ateşi için odun kesmek üzere Nora ile birlikte ormana yürüyorlarmış. Sonra da balık tutmak için nehre gidiyorlarmış. Jacob neredeyse bütün gününü Nora'nın yanında geçiriyormuş. Yavaş yavaş birbirlerine aşık olmaya başlamışlar. Nora iyi kalpli ve dürüst bir insanmış. Bir gün Jacob, Nora ile odun kesmek için ormana gittiğinde bir ağaca tırmanmış. Jacob'ın ayağı kaymış ve ağaçtan düşmüş. Jacob kafasının üzerine düşmüş ve yine yaralanmış. Onun baygın halde yerde yattığını gören Nora hemen koşarak yanına gitmiş.
John, ne oldu sana?
Nora hızla yüzüne biraz su çarpmış. Bilinci yerine gelince Jacob etrafındaki ormana bakmış. Kafası karışmış görünüyormuş. Nasıl? Buraya nasıl geldim ben? Ve sen kimsin?
John, ne oldu sana? Benim, ben, Nora. Neden böyle konuşuyorsun ki?
Ama benim adım John değil, Jacob. Ben bir prensim. Affedersin ama seni tanıdığımı hiç sanmıyorum. Prens Jacob'ı dinledikten sonra Nora'nın gözleri yaşlarla dolmuş. Prensin kaybolan hafızasının yerine geldiğini anlamış. Lily beni bekliyor olmalı. Geri dönmem gerek. Evleneceğiz onunla. Savaşta yaralandıktan sonra uçurumdan atlamıştım. Ondan sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Lütfen bana çıkış yolunu gösterebilir misin? Lily benim için çok endişelenmiş olmalı. Prens'i dinledikten sonra Nora'nın kalbi kırılmış. Ancak ilişkilerinin konusunu açmamış veya birbirlerine olan aşklarından bahsetmemiş.
Tamam Prens Jacob, sana buradan çıkış yolunu göstereceğim.
Prens, Nora'ya veda etmiş ve sevgilisi Lily'ye geri dönmek üzere bir tekne kiralamış. O gittikten sonra Nora gözyaşlarına boğulmuş. Prens, nihayet Lily ile kavuşmak için krallığa ulaştığında onun geri döndüğüne şaşıran insanlar tarafından selamlanmış. Lily çok sevinmiş ve onu sıkıca kucaklamış.
Bekleyişim sona erdi. Sonunda geri döndün. İnancımı asla yitirmedim. Senin geri döneceğini biliyordum. Aşkım gerçek ve seni bana geri getirdi. Beni asla ama asla bırakma. Ben sensiz yaşayamam.
Jacob, Lily'yi dinlemiş ve sonra ona sımsıkı sarılmış. Lily'nin aşkı ona geri dönmüş. Evet sevgili Lily, seni bir daha asla bırakmayacağım. Asla. Lily ve prensi birkaç gün sonra evlenmişler. Her zaman birlikte ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment.